Baby, can you pray, pray tonight?
Abi adam bana bak.
Nerede adam? Nerede? Adamı işaretle.
Su deposunda abicim. Adamı var ya %100 alıyordum. %100 yani.
Koşayım mı Yavuz abi?
Koş bana doğru abicim. Koş bana, beni al. Aa, abi. Yok yok.
Abi senin...
Ya bu
Bu işte bu deşaka kötü değil abicim.
Abi internet kötü ya.
Bu adam hile. Ben ne zaman bu adamı almaya gelsem internetim kopuyor. Aferin.
Abi nasıl bir hile ya? İnternet fena.
Hile bu hile.
Bu adamda bir sıkıntı var. Eminim yani.
İbne görüyor musun abi? Nasıl sıkıyor?
Hile bu ya.
Bak bak. Hakan'a bak, görüyor musun? Nasıl yapıyor?
Bir anda dördümüzün interneti mi gider abi? Ben anlamadım ya.
Benimki de gitti abi. Hatta şu an 120 MS. Bir bomba yollasam.
Şşş.
Bunda her şey hilesi var abi. Sen rahat ol. Tümündeki sesi geliyor mu?
Bak yerim görüyor.
Bak bak.
Bekle.
Helal.
Şşş. Ahmet bir saniye sakin. Sessiz abicim.
Kaçma lan. Sana.
Onlar 3 kaldı şu an.
Erkek iki kişi geliyordunuz.
3 kaldı şu an.
Hileci kaçma.
Üç kişi ya. İlk defa böyle bir şey gördüm abi. İnternet gitti geldi.
Ben de.
Abicim ilk değil. Bu çocuk ne zaman gelse oluyor bu. İlk değil bu.
Gitti geldi. Sen bayıldın. Nasıl oluyorsa.
Elimde bomba bekletiyordum.
El bombası.
Adamı direkt alıyordum ben. Direkt yani. Anlatacağım ben bunu.
Çıkmıyor yerinden ya.
İzliyor abicim adam.
Ha gördüm abi.
Geçti Mehmet.
Abi Mehmet abi önünde.
Şşş. Şşş. Ahmet sessiz.
Vay nereye geçti?
Bakalım.
Geçer o.
Şerefsiz hile. Bilirsiniz abi.
Bak şimdi ölüm tekrarımı açacağım. Adamın karşısında dondum yani.
Öyle değil abi.
Elimde bomba var. 2 saniye kaldı. Adam direkt düşecek yani. Böyle bir şey yok.
Oh be, intikamımı aldım ama.
Ha?
Kimi vurdum kimi?
Gördüm mü?
Ne oldu lan? Hile mi kapandı da?
Direkt mi bitti?
Ha, direkt kapandı.
Direkt hileci bitti.
Şöyle.
Evet. Hile olmayınca kolsuz.
Böyle bizi izliyordu ya.
Hile olmayınca kolsuz.
Tekrar.
Şimdi çıkabiliriz abi şeye.
Şurada lan.
Açıl abi.